Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu videomda sizlere oyun oynayarak para kazanacağımız gerçekten güvendiğim yeni güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulamayı arkadaşlar geçen ay tanıtmıştım sizlere ve buraya minimum bir yatırımımız olmuştu arkadaşlar. Sizlere tanıtmadım. Yani sizlere göstermedim yatırımımı arkadaşlar. 1 dolarlık bir yatırım yaptım. Hobi olarak kullandığım gerçekten güzel bir uygulama arkadaşlar. İki defa da ödeme talep ettik ve ödemesini de anında Payeer hesabımıza yaptı arkadaşlar. Gerekli olan bir adet Payeer hesabı lazım sizlere. Payeer hesabınızı açtığınız zaman arkadaşlar yatırımlarınızı oraya alabiliyorsunuz. Uzun vadeli düşünen arkadaşlar için buraları değerlendirmesini gerçekten çok istiyorum. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hani bu gibi sistemlerde minimum yatırımlarla girin ki arkadaşlar sonradan pişman olmayın ama şu an için ödemesini yapıyor. Uzun vadede gideceğini düşündüğüm bir sistemde bu arkadaşlar. Videoda geçmeden önce hemen şunları sizlere aktarmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben kanalımda yatırımlı ve yatırımsız videolar paylaşıyorum. Para kazandırma videoları paylaşıyorum. Genelde hani güvendiğim olanları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tanıtımı yaptığım uygulamalar arkadaşlar gerçekten hani birileriyle irtibata geçtiğim uygulamalardır. Kesinlikle hani altyapısını öğreniyorum, ne kadar kazandırıyor, ne süre gider vesaire gibisinden gerçekten uzun vadeli gideceğini düşündüğüm sistemlerden birisi de bu arkadaşlar. Yeniden söylüyorum sizlere, zaten ödeme kanıtı aldığım zaman da zaten Telegram kanalımdan ve YouTube kanalımdan sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Siz de benimle kazanmak istiyorsanız aşağıda bulunan abone ol butonlarından kanalıma abone olup ve bu tarz videolardan da anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zillerini açmayı unutmayın. Lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ben sistemin giriş linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Sisteme oradan giriş yapabilirsiniz. Başlangıçta sizlerden bir mail adresi istiyor. Sonrasında şifre istiyor. Mail adresinizi onayladıktan sonra sisteme erişim sağlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada hemen nasıl kazanacağımızı göstermek için ben öncelikle sisteme giriş yaptım. Burada arkadaşlar emlak odasına girdiğiniz zaman emlak odasında farklı evlerimiz var arkadaşlar. Kabin ev, apartman, dubleks, dağ evi, villa, konak vesaire gibi evler var arkadaşlar. Bunların kazançları işte bu başlangıçta 0.10 veriyor. Bunun seviyesini artırabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yukarıda bizlerin madeni parası var arkadaşlar. Yani ben yükseltmeye bastığım zaman hemen sizlere göstermek istiyorum. Basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar seviye 49 oldu ve 48'den 0.49'a dakika başında arttı arkadaşlar. Tekrar basalım. Tekrar bastığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi seviye 50'ye çıktı arkadaşlar. Yani bunu sürekli yapmanız gerekiyor. Yeni başlayan minimum yatırım yapan arkadaşlar için söylüyorum. Bunu sürekli yaptığınız zaman arkadaşlar gün gün ay ay gittikçe kazançlarınız artacaktır arkadaşlar. Doğrudan hesabınıza çekmeyin. Zaten sistem şu an için ödemesini yapıyor. Kesinlikle bir soru işareti kalmasın. Sonraki seviyeye baktığım zaman dakikada 0.51 madeni para, saatte 30.6 ve günlük olarak 734 veriyor arkadaşlar. Ben buraya 1 dolarlık bir yatırım yaptığımı sizlere söylemiştim.
Ve arkadaşlar apartman bir tane ev aldım ve dakikada 0.10 madeni para veriyor. Totalde de arkadaşlar gösterge paneline girdiğiniz zaman mevcut üretim burada 864 şu an yenilenmemiş arkadaşlar. Yenilendiği zaman 900'ün üzerinde bizlere madeni para veriyor. Birazdan karşılıklarını sizlere göstereceğim. Günlük bonusa girdiğim zaman arkadaşlar 24 saatte bir kazançlarınızı çekebiliyorsunuz. 24 saat sonra çekin arkadaşlar. Çünkü hesabınız otomatik olarak eklenmiyor. Ödül almak istiyorsanız da 24 saatte buraya gelip değerlendirmeyi unutmayın. Ödüle bastığınız zaman arkadaşlar 10 tane coin hesabınıza eklenecektir. Aklınızda bulunsun. Arkadaşlar son olarak da sizlere para yatırma, para çekme ve referans kazancından bahsedeceğim. Buradan jeton satın alım bölümüne girdiğiniz zaman işte 20 sente, 1 dolara, 5 dolara vesaire yatırımlarınız var arkadaşlar. Payeer hesabından yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. 26.000 jeton artı %30 promosyon diyor arkadaşlar. %30'u da 7800, toplamda 33.000 jeton alacaksınız. Buradan emlak odasına gittiğiniz zaman arkadaşlar bundan atıyorum bundan 8 tane alabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar hani doğrudan hesabınıza çekmeyin, şu an için ödemesini yapıyor. Apartmanların, işte kabinlerin, dublekslerin vesaire hangisi varsa elinizde arkadaşlar seviyesini yükseltmeye bakın. İleriki günlerde gerçekten kazancınızın arttığını göreceksiniz. Buradan da takas bölümüne girdiğiniz zaman arkadaşlar çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Yani atıyorum 1000 tane madeni paranız varsa arkadaşlar 0.10 sent alıyorsunuz. Doğrudan da hesabınıza yansıyor. Kesinlikle şu an ödemesini yapıyor arkadaşlar. Güvendiğim sistemler arasında olduğunu söylemiştim. 10.000 madeni para içinde 1 dolar ödüyorlar sizlere arkadaşlar. Yani yaklaşık bunu 2-3 gün içerisinde yaparsınız. Paranızı kısa sürede amorti edersiniz arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Tekrardan son olarak gösterge paneline girdiğim zaman arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Payeer hesabıma çektiğim 10 cent, işte 0.02 cent vesaire, sadece ödemesini yapıyor mu diye kontrol ettim arkadaşlar. Şu an için çekim yapmıyorum. Şu an için ödemesini yapıyor. Yeniden söylüyorum bunu 3. defa sizlerle. Gördüğünüz gibi Payeer hesabıma aktarım oldu arkadaşlar. Buradan da iştiraklar yani referanslar bölümüne girdiğiniz zaman arkadaşlar görüyorsunuz ki burada bağlı kuruluş bağlantınız var. Yani referans bağlantınız var. Bunu arkadaşlarınıza göndererek kazançlarınızı da artırabiliyorsunuz. Ne kadar çok arkadaşınızı yönlendirirseniz sisteme kazancınız da o denli artacaktır. Ben söylüyorum, Telegram kanallarına girerek arkadaşlar oradan kendinizi referans çekebilirsiniz. Telegram kanalımız yeni olduğu için şu an fazla katılımcı yok. İleride gerçekten büyüyecektir arkadaşlar. Telegram kanalıma da beklerim sizleri. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.